Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle seçim makyajımı paylaşacağım. O halde videoya geçelim. Hemen şuradan artık elime ne gelirse güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Cildimi e, hazırladım makyaja. İşte serumlarımı, nemlendiricilerimi vesaire. Güneş kremimi kullandım. E, bunu anlattığım kısa bir inceleme videosu da çektim. Onu da paylaşacağım. Yani muhtemelen güneş kremi videosunu daha önce paylaşırım ya da bilmiyorum. Bunu da paylaşabilirim. Fark etmez. Bakacağız. Şimdi hemen başlayalım videoya. Öncelikle fondöten olarak Flormar'ın bu Perfect Cover Foundation'ını kullanacağım. on iki saat kalıcılık vaat ediyormuş ama tabii ki yüzümde on iki saat tutmadım. İçinde S P F on beş varmış ama rengi bana biraz açık. O yüzden başka bir fondötenle karıştırsak mı diye düşünmekteyim. Bir tık düşündüm ve karar verdim şu an. Ee, <laughs> hemen karar verdim yalnız. Note'un bu beş yüz numaralı B B kremiyle karıştıracağım. Bu beş yüz numara diyor ama bence çok koyu bir renk. Yani bilmiyorum, benim için çok koyu en azından. Yani gördüğünüz gibi açık tenli olduğum için bana olmuyor maalesef. Şunları bir elimde blend ediyorum. Ama benim şeye ihtiyacım var, aynaya. Ayna olmadan neyle süreceksem. Neyse. Şöyle sürüyorum. Makyaj bazı kullanmadım. Yani bilmiyorum. Zaten yeterli ya bence. Bilmiyorum, başka bir videoda kullanırız onu. Sanki fondöten incelemesi <laughs> çekiyormuşum gibi hissettim. Niye bu kadar çok konuştum bilmiyorum fondöten hakkında. Şuradan hemen bir fırça alıyorum elime. Hangi fırçayı aldım onu da hemen size gösteriyorum. Bir saniye. E, Nascita Pro markasının bu handmade el yapımı fırçalarından iki yüz seksen yedi numaralı fırçasını aldım elime. Bir saniye. Hemen bunu yüzüme yediriyorum. Birazcık yüzümde sarı gibi kaldı sanki. Bilmiyorum siz ne kadar anlayabiliyorsunuz ama Flormar'ın fondöteninden ziyade Note'un ve bence Golden Rose'un fondötenleri çok sarı. Yani sarı alt tonlu değilseniz çok sarı durur. Ya en azından nötr tonlar olmalıydı bence. Hani pembe tonlar da olmuyor bana. Nötr alt tonlu olduğum için. Öyle yani. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Hayat nasıl? Geçenlerde kaşlarımı alırken bir tık oymuştum. Şimdi uzatmaya çalışıyorum. Böyle hafif şeklini falan da düzelttim. Bu şekilde video çekiyorum. Umarım düzelir. Böyle e, kaş için güzel kaş çıkartan Ee, ve komedon oluşumuna sebep olmayan bildiğiniz güzel bir kaş besleyici, serum vesaire bir şey varsa önerilerinizi bekliyorum. Aslında aklımda şey var. Otacı markasının kaş serumunu almayı düşünüyorum ama daha önce kullanmadım. Ee, Arifoğlu'nunkini kullanmıştım. O kaş diplerimde sivilce çıkarttığı için tekrar kullanmak istemiyorum. Sizin de memnun kaldığınız, sevdiğiniz kaşla ilgili ürünler varsa yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Ee, kapatıcı olarak da şunu kullanacağım. Ee, bu Flormar'ın Stay Perfect Concealer'ı. Aslında bu bana göre oldukça pembe. Çok pembe. Ama yine de bunu kullanıp üstünden çok az fondöten falan geçerim. Çünkü diğer kapatıcımı nereye koymuşum bulamadım. En azından şöyle bir hafiften renk eşitliği sağlayalım. Niye kapanmıyor? Bir türlü kapatamadım. Allah Allah. Hah. Benim beceriksizliğimmiş arkadaşlar. Kapattım. No problem. No problemo. Hemen devam ediyoruz. Aslında fena durmadı gibi ya. Çok mu pembe duruyor? Evet, pembe duruyor. Pembemsi turuncumsu gibi duruyor. Bunun üstüne mutlaka başka bir şeye geçmem lazım. Ya aslında bunun ten rengime uygun olmadığını biliyordum ama siparişi iptal edemedim. Geldikten sonra da geri göndermekle uğraşmak istemedim. Ee, böyle color corrector alarak kullanıyorum. Yine de üstüne çok az bir şundan geçeceğim. Çünkü yanımda dediğim gibi diğer concealer'ım yok. Tamam. Çok da almayalım ürünü. Böyle az az olsun. Yeterince bence sürdük çünkü. Şöyle minik minik dokunduralım göz çevremize. Ondan sonra bunu da yedirelim. Şu şekilde. Bence çok güzel oldu ten makyajımız. Umarım kalanını da güzel bir şekilde yapıp bitirebiliriz. Tamamdır. Yediremediğim bir yer kalmamış sanırım. Şöyle. Daha sonra bu aralar şöyle kötü bir alışkanlık edindim. Zaten vardı da bu aralar biraz ekstra var gibi. Böyle elimde yüzümde en ufak bir sivilce çıktığında daha elim durmuyor asla. Onu oynuyorum. Sonra iz kalıyor, leke kalıyor. Ben yaptım, siz yapmayın. Onun için de sonra leke giderici ürünler aramaya başlıyorum. Şöyle bir fırça aldım elime. Ee, Wet n Wild'ın şöyle açmadan gösterseydim. Photo Focus e, Translucent Powder'ını kullanacağım.
Bunu çok az bir şey şöyle alıyorum fırçamın ucuna. Fazlasını çok az attıktan sonra, pardon, özellikle göz çevreme concealer'ımı sabitleyeceğim. Bir de alnıma süreceğim. Yeterli olur bence. Çok aşırı da sürmeye gerek yok diye düşünmekteyim. Hemen devam edelim. Yeter sanırım. Sonra güzel bir bronzer alalım elimize. Bu da e, şey olacak, Butter Bronzer. Physicians Formula'nın bendeki bronzer rengi. Bu bildiğiniz gibi Hindistan cevizi kokan bir bronzer. Ama rengi çok açık. Yani benim ten rengimde bile böyle çok doğal duruyor ki benden koyuysanız bence almayın. Daha koyusuna bakabilirsiniz belki. Deep bronzer rengi sanırım birazcık daha koyuydu bundan. Şöyle yapalım makyajımızı. Tamamdır. Şöyle azıcık da göz çevrem ve burnumdan da geçiyorum. Yüzümde geçmediğim yer kalmadığına göre o yüzden devam ediyoruz. Hemen güzel bir allık sürelim. Şunları da kaldırıyorum bir yandan. Umarım video çok uzun olmaz. Bunun için de neyi kullansak? Böyle hafif bir allık kullanalım bence. E, Pastel Profession Crush'larından bu üç yüz iki miydi? Aynen üç yüz iki numarasını kullanıyorum. Ya ben şeyleri çok merak ediyorum aslında. Böyle krem aydınlatıcı, krem bronzer aldım da krem aydınlatıcı ve krem allık istiyorum. Umarım onları da bir ara tedarik ederim ve onları da incelediğimiz videolar çekeriz. Şunları da sürelim hemen. Umarım rahat görüyorsunuzdur. Ya değil mi? Yüzümü çok kapatmıyorum sanırım zaten. İyi görünüyordur diye düşünüyorum. Yalnız ben bir tık bronzlaşmış mıyım? Ne yapmışım? Kendi kendime mi koyu gözüktüm yoksa bronzer'ın bir aldatmacası mı? Ben burada kendimi bir tık koyulaşmış görüyorum. Buradan bembeyaz görüyorum. Aşırı beyaz çıkıyorum kamerada. Neden acaba? Renkleri yutuyor sanırım biraz. Aynen. Zaten çok aşırı şey sürmedim ama yine de aşırı şey duruyor burada. Çok beyazım. Böyle kanım çekilmiş gibi falan duruyorum. Şöyle çok az da burnumun üstünden geçiyorum. Ben eskiden bunu hiç sevmezdim bu arada, burnumun üstünden geçmeyi. Gerçi eskiden allık kullanmayı falan da sevmiyordum. Böyle burnum güneşten kızarmış gibi falan gözüküyor. Çok az şöyle göz kapaklarımdan geçtim. Daha sonra şunu bırakıyorum hemen.
Onu bırakmadan önce bir e, highlighter sürseydik daha güzel olurdu. Highlighter olarak da şunu kullanacağım. Bu neydi ya? Heh, tamam. Arkasından niye okumuyorsam üstten silinmiş yazısı. Şunu kullanacağım. Revolution Ultra Pro Glow. Yeni bir aydınlatıcı almak istiyorum. Önerileriniz varsa aşağıya yazabilir misiniz? Krem olsa daha hoş olur aslında. Çünkü ne bileyim, tozdan sıkıldım gibi biraz. Böyle farklı ürünler de denemek istiyorum. Şöyle böyle azar azar. Azar azar deyip boca etmem yok mu? Belli oluyor değil mi? Oluyor. Hemen bir tane böyle çok aşırı abartı olmayan bir renk seçelim şuradan. Turuncuyu mu kullanalım şuradakine? Bakın nasıl göstereceğim size. Dur. Şöyle göstereyim. Ha. Şuradaki turuncuyu kullanalım. Bir de şurada bir tane daha ışıltılı bir turuncumuz var. İçine biraz yeşil karıştırmışım. Yanlışlıkla onu kullanalım bence. Yani aslında farklı renkler de seçerdim de şu an çok fazla makyaj yapmak istemiyorum. Yani abartı bir şekilde makyaj yapmak istemiyorum. Makyaj yapmak istiyorum da. Öyle yani. Böyle çok hafif almanız bile yetiyor, görüyor musunuz? Ve altına şey sürmeyi unuttum bu arada. Baz sürmeyi. Normalde bazda kullanıyorum. Bayağı güzel yani. Daha aa, bam diye veriyor renkleri. Altına normalde baz kullanırdım ama işte baz sürmeyi unuttuğum için böyle devam makyaja. Şurada birazcık topak kaldı sanki. Çok iyi dağıtamadık mı? Ne yaptık orayı? Yok, fena da gözükmüyor aslında. O kadar da değil. Abartma diyorum kendime. Şunu da şöyle azıcık göz altından geçiyorum. Aa, bir de fırçayı gözüme sokmasam daha güzel makyaj yapacağım. Ee, video çekmeyi unutmuş gibi miyim bilmiyorum ki, bir tuhaf geliyor. Şu an çok uzun zamandır video çekmediğim için. Wow. Güzel durdu. Yoksa şöyle hafif mi kalsaydı bilemedim. O da çok mu hafif? Benim iki saniye içinde karar değiştirme hızıma ne demeli peki? Bilmiyorum. Değişken bir burç da değilim aslında ama sanki değişken bir burçmuşum gibi davranıyorum biraz bazen son zamanlarda. Yes. Tamam. Şimdi de şu egzotik rengini parmağıma aldım. Bunu göz kapaklarıma uygulayacağım ve bu aşırı doğal bir turuncuymuş. Hiç böyle patlamadı. Böyle turuncu ama pembe yansımalı sanki. Direkt böyle turuncu turuncu bir turuncu değil. Ne kadar çok turuncu dedim. Kaç dakika olmuş video? on iki dakika. Yani çok az belki keserim. Yani kesmem gereken yer çok az var videoda.
Aa, geçmiş olsun. Buraya şey bulaştırdım, far bulaştırdım ve buraya yapıştı. Hah tamam. Çok şükür temizledik orayı çünkü bir şey diyeceğim. Ben oydum farı. Nasıl böyle oyuldu? Aa, krem gibiymiş bu kız. Çok fena oymuşum. Allah'tan tırnaklarım uzun değil. Aa, kız krem gibi bu. Ben bunu kullanmadım mı daha önce? Ve dedim ya pembe yansımada direkt turuncu değil, öyle gözükmüyor diye. Aynen. Sürerken de belli oluyor. Bilmiyorum siz oradan kameradan ne kadar anlayabilirsiniz ya da ne kadar anlaşılır. Neyse çok az şöyle geçelim. Tamamdır. Oldu mu? Oldu gibi. Şu kenarları bir elimle çok azıcık temizleyeceğim. Çünkü böyle şey oluyor. Aşağı doğru çok geliyor far. Ona o kadar yukarı gelsin. Aman yukarı gelsin mi? O kadar aşağı gelsin istemediğim için. Bir de konuşabilsem keşke. Keşke konuşabilsem. Birazcık açıyı değiştirdim ama biraz yukarı kaymış gibi geldi. Umarım çok fazla göz zevkinizi bozmamışımdır. Neyse. Ben şuradan bir tane kahverengi maskara alıyorum. Bunun içinde Beaulis Fake It'in e, nesiydi bu? Nerede yazıyor adı? Adı yazmıyor mu bunun? Hot Brown muydu? Öyle bir şeydi sanırım. Beaulis'in kahverengi maskarasını kullanacağım. İnşallah e, sağ solu evi başımıza yıkmadan umarım. Öyle umut ediyorum. Hemen sürelim bunu da. Ay bir şey diyeyim mi? Bu turuncu farla kahverengi maskara çok tatlı oldu. Bunu alt kirpiklerime sürmeyeceğim. Çünkü bu maskara akıyor ve bulaştırdım. Harika. Yes. Biraz kirpikleri yapıştırdı. Zaten yapıştırıyor yani bu maskara, bilmiyorum. İlla ki sevenleri de çoktur ama ben çok sevmedim. Açıkçası bir daha bunu almam. Başka bir kahverengi maskara öneriniz varsa yorumlara bekliyorum. En azından bu bitince onu alırım ki daha güzel bir maskara denemiş oluruz. En azından akmaması ve kirpikleri bu kadar yapıştırmaması benim için önemli mesela. Öyle diyelim. Hemen şunu sürüyoruz. Niye düzgün süremedim ben anlamadım.
Bir saniye dostlar. Hemen halledelim. Tamam mı? Oldu mu? Oldu sanırım. Ay hiç de uğraşmayı sevmiyorum biliyor musunuz? Kaş ve kirpik beni çok sıkıyor. Öyle böyle değil. Burada kaşlarımı da şununla doldurayım. Revolution'ın Dark Brown isimli şöyle bir kaş kalemi var. Bir kenarında böyle fırçası var. Diğer ucunda da şöyle. Şuradan bir şey gözüküyor arkadan. Tüm video boyunca onu gördünüz sanırım. İlaç poşeti ama yapabileceğim bir şey yok. Neyse. Kaldırsam da şu an için çok bir şey değişmeyecek diye düşünüyorum. Neyse ya, öf çok konuştum. Neyse arkadaşlar, ben bu Revolution'ın kaş e, kalemiyle kaşlarımı çok az boyadıktan sonra ve çok bir şey kalmadı sanırım. Bir tane de ruj seçelim, ruj sürelim, olur mu? Hemen sürüyoruz. Bir saniye dostlar, o kadar kötü boyadım ki. Gözü kapalı boyasam bile sanırım daha iyi boyardım diye düşünüyorum. Kaç dakika olmuş? on yedi dakika. İyi iyi, güzel. Bazı saçmaladığım yerleri de kesecek olduğumu düşünürsek yine çok uzun bir süre değil. Şimdi yine şuraya bulaştırmışım ya. Bir kere de bir işini düzgün yap. O değil de ses sanatçısı olmak isterdim. Böyle seslendirmen gibi olabilir. Çizgi filmleri ya da dizilerdeki karakterleri seslendirmek hoş olurdu. Veyahut da spiker olmak olabilir. Şimdi şunu bir düzeltelim ya. Ne kadar çok şimdi diyorum. Of. Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin.
Şimdi senden vaz mı geçmeli? Masal olup yola devam mı etmeli? Ben kalpten sorumlu, aşka sorumluydum. Anladım her şey sensin. Ufak çaplı bir şarkı da söylemiş olduk videonun içerisinde. Sorsan bana benden yakındı. Şimdi neden uzaktasın? Hayal kurup hep inandırdın. Yalanın batsın yalancısın. Abi ya bir kaş yapmak bu kadar uzun sürmemeli. Videoyu inatla yarım saate uzatmaya çalışıyorum, farkında mısınız? Neyse. Ben bir gözlüğümü takayım. Bir makyaja tekrar bakayım şöyle. Sonra hemen rujumuzu sürüp make-up'ımızı bitirelim artık. Lütfen yani. Sıkıldım. Ne sürsek? Şimdi şuradan elime geçen Hmm, kolay sürümlü bir ruj seçelim. Tamam. E, dudak kalemi olarak bu Flormar'ın iki yüz kırk beş numaralı Natural isimli kalemini kullanacağım. Ruj olarak ise Maybelline'in bu krem rujlarından Mauve For Me üç yüz yetmiş üç bunu kullanacağız. Hemen sürelim. Ama ondan önce keşke bir şey sürseydik ya. Neyse bunu süreyim. Etrafından mı dudak kalemi geçsem? Öyle yapalım çünkü şimdi dudak kremi arayamayacağım. Sürmeyi de unuttum. Hmm. Hemen sürüyoruz. Ruju iğrenç bir şekilde sürdükten sonra o kadar yamuk yumuk oldu ki elimdeki dudak kalemiyle bir dudağımın etrafını çerçeveliyorum hemen. Arkadaşlar sonunda makyajımı bitirebildim iki saatten sonra. Güzel oldu. Ben bu ikilinin uyumunu sevdim açıkçası. Zaten çok joker bir dudak kalemi. Bence mutlaka edinin. Böyle hatta tam renginde size şöyle yakından nasıl gösterebilirim? Netlemiyor ama az çok rengi görüyorsunuz değil mi? Çok doğal. Ama dudak renginiz çok koyuysa belli olmayabilir diye düşünüyorum. Neyse, benim videom bu şekildeydi.
E, videomu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok mutlu olurum. E, aşağıda benimle ilgili ya da video ile ilgili veya ne istiyorsanız ya da ne görmek istiyorsanız onunla ilgili yorumlarınızı aşağı bırakırsanız çok ama çok sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. E, bugün seçim günü. Ben de oy kullanmaya gideceğim şimdi zaten. Oylarınızı da lütfen kullanmayı unutmayın. Hoşça kalın.